Otuz birinci Söz, Üçüncü Esas. Hikmeti Mi'raç nedir? El cevap, Miracın hikmeti o kadar yüksektir ki fikri beşer ulaşamıyor. O kadar derindir ki ona yetişemiyor. O kadar incedir ve latiftir ki akıl kendi başıyla göremiyor. Fakat bazı işaretlerle hakikatları bilinmese de vücutları bildirilebilir. Şöyle ki, şu kainatın Halık'ı şu kesret tabakatında nuru vahdetini ve tecelli ehadiyetini göstermek için kesret tabakatının müntehasından ta mebde-i vahdete bir haytı ittisal suretinde bir mi'raç ile bir ferdi mümtazı bütün mahlukat hesabına kendine muhatap ittihaz ederek bütün zişur namına makasıd-ı ilahiyesini ona anlatmak ve onunla bildirmek ve onun nazarı ile ayne-i mahlukatında cemali sanatını, kemali rububiyetini müşahede etmek ve ettirmektir. Hem sani alemin asarın şehadetiyle nihayetsiz cemal ve kemali vardır. Cemal hem kemal ikisi de mahbubu lizatihidirler. Yani bizzat sevilirler. Öyleyse o cemal ve kemal sahibinin cemal ve kemaline nihayetsiz bir muhabbeti vardır. O nihayetsiz muhabbeti masnuatında çok tarzlarda tezahür ediyor. Masnuatını sever çünkü masnuatının içinde cemalini, kemalini görür. Masnuat içinde en sevimli ve en âli zihayattır. Zihayatlar içinde en sevimli ve âli zişuurdur. Ve zişuurun içinde camiiyet itibariyle en sevimli insanlar içinde bulunur. Ve zişuurun içinde camiiyet itibariyle en sevimli insanlar içinde bulunur. İnsanlar içinde istidadı tamamıyla inkişaf eden bütün masnuatta münteşir ve mütecelli kainatın numunelerini gösteren fert en sevimlidir. İşte sani mevcudat, bütün mevcudatta intişar eden tecelli muhabbetin bütün envaını bir noktada bir aynada görmek ve bütün envaı cemalini ehadiyet sırrıyla göstermek için şecere-i hilkatten bir meyve-i münevver, meyve-i münevver derecesinde ve kalbi o şecerenin hakaik-ı esasiyesini istiyap edecek bir çekirdek hükmünde olan bir zatı, o mebde-i evvel olan çekirdekten ta münteha olan meyveye kadar bir hayt-ı ittisal hükmünde olan bir mi'raç ile o ferdin kainat namına mahbubiyetini göstermek ve huzuruna celbetmek ve rü'yet-i cemaline müşerref etmek ve ondaki haleti kutsiyeyi başkalarına sirayet ettirmek için kelamıyla teltif edip fermanıyla tavzif etmektir. Şimdi şu hikmeti aliyeye bakmak için iki temsil dürbünü ile bir İki temsil dürbünü ile tarassut edeceğiz. Birinci temsil, on birinci sözün hikaye-i temsiliyesinde tafsilen beyan edildiği gibi nasıl ki bir Sultan-ı Zişan'ın pek çok hazineleri ve o hazinelerde pek çok cevahirlerin enva bulunsa, hem sanayi garibede çok mehareti olsa ve hesapsız fünun-u acibeye marifeti ihatası bulunsa, nihayetsiz ulumu bediaya ilim ve ıttılağı olsa, her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görüp ve göstermek istemesi sırrınca elbette o Sultanı Zifinun dahi bir meşher açmak ister ki içinde sergiler dizsin, tanasın enzarına saltanatının haşmetini, hem servetinin şaşasını, hem kendi sanatının harikalarını, hem kendi marifetinin garibelerini izhar edip göstersin, ta cemal ve kemali manevisini iki vecihle müşahede etsin. <clears throat> Bir veçhi bizzat nazarı dekaik aşinasıyla görsün, diğeri gayrın nazarıyla baksın. Şu hikmete binaen elbette cesim muhteşem geniş bir saray yapmaya başlar. Şahane bir surette dairelere, menzillere taksim eder. Hazinelerinin türlü türlü murassatıyla süslendirip kendi desti sanatının en güzel, en latif sanatlarıyla zinetlendirir. Fünun ve hikmetinin en incelikleriyle tanzim eder ve ulumunun asar-ı mucize kâraneleriyle donatır, tekmil eder. Sonra nimetlerinin çeşitleriyle, taamlarının lezizleriyle her taifeye layık sofraları serer. Bir ziyafeti amme ihsar eder. Sonra raiyetine kendi kemalatını göstermek için onları seyre ve ziyafete davet eder. Sonra birisini yaveri ekrem yapar, aşağıdaki tabakat, aşağıdaki tabakat ve menzillerden yukarıya davet eder. Daireden daireye üst üstteki tabakalarda gezdirir. O acip sanatının makinelerini ve tezgahlarını ve aşağıdan gelen mahsulatın mahzenlerini göstere göstere ta daireyi hususiyesine kadar getirir. Bütün o kemalatının madeni olan mübarek zatını ona göstermekle ve huzuruyla onu müşerref eder. Kasrın hakaikini ve kendi kemalatını ona bildirir. Seyircilere rehber tayin eder, gönderir. Ta o sarayın saniini, o sarayın müştemilatıyla, nukuşuyla, acayibiyle ahaliye tarif etsin ve sarayın nakışlarındaki rumuzunu bildirip ve içindeki sanatlarının işaretlerini öğretip derunundaki manzum murassalar ve mevzun nukuş nedir ve saray sahibinin kemalatını ve hünerlerini nasıl gösterirler, o saraya girenlere tarif etsin ve girmenin adabını ve seyrin merasimini bildirip görünmeyen bildirip ve görünmeyen sultanı zifünun ve zi şuuna karşı marziyatı ve arzuları dairesinde teşrifat merasimini tarif etsin. Aynen öyle de velillahil meselül a'la, en yüce sıfatlar, misaller Allah'a aittir.
Ezel ebed sultanı olan Sani Zülcelal nihayetsiz kemalatını ve nihayetsiz cemalini görmek ve göstermek istemiştir ki şu alem sarayını öyle bir tarzda yapmıştır ki her bir mevcut pek çok dillerle onun kemalatını zikreder, pek çok işaretlerle cemalini gösterir. Esma-i Hüsnasının her bir isminde ne kadar gizli manevi defineler ve her bir ünvanı mukaddesesinde ne kadar mahfi letaif bulunduğunu şu kainat bütün mevcudatıyla gösterir. Öyle bir ve öyle bir tarzda gösterir ki bütün fünun, bütün desatiriyle şu kitab-ı kainatı zamanı Adem'den beri mütalaa ediyor. Halbuki o kitap esma ve kemalat ilahiyeye dair ifade ettiği manaların ve gösterdiği ayetlerin <clears throat> öşri, öşri, mi'şarını daha okuyamamış. İşte şöyle bir sarayı alemi kendi kemalat ve cemali manevisini görmek ve göstermek için bir meşher hükmünde açan Celili Zülcemal, Cemili Zülcelal, Sani Zülkemal'in hikmetli iktiza, hikmeti iktiza ediyor ki şu alemi arzdaki zişurlara nispeten abes ve faydasız olmamak için o sarayın ayetlerinin manasını birine bildirsin. O saraydaki acayibin menbalarını ve netaicinin mahzenleri olan avalimi ulviyede birisini gezdirsin ve bütün onların fevkine çıkarsın ve kurbu huzuruna müşerref etsin ve ahiret alemlerinde gezdirsin. Umum ibadına bir muallim ve saltanat-ı rububiyetine bir dellal ve marziyat ilahiyesine bir mübelliğ ve saray alemindeki ayat-ı tekviniyesine bir müfessir gibi çok vazifeler ile tavzif etsin. Mucizat nişanlarıyla imtiyazını göstersin. Kur'an gibi bir ferman ile o şahsı Zatı, Zat-ı Zülcelal'in has ve sadık tercümanı olduğunu bildirsin. İşte Mi'rac'ın pek çok hikmetlerinden şu temsil dürbünüyle bir ikisini numune olarak gösterdik. Sairlerini kıyas edebilirsin. İkinci temsil. Nasıl ki bir zat-ı zifinun muciz numa bir kitabı telif edip yazsa, öyle bir kitap ki her sayfasında yüz kitap kadar hakayık, her satırında yüz sayfa kadar latif manalar, her bir kelimesinde yüz satır kadar hakikatler, her harfinde yüz kelime kadar manalar bulunsa, bütün o kitabın maani ve hakaikları o katibi muciz numanın kemalat-ı maneviyesine baksa, işaret etse elbette öyle bitmez bir hazineyi kapalı bırakıp abes etmez. Herhalde o kitabı bazılara ders verecek, ta o kıymetli kitap manasız kalıp beyhude olmasın. Onun gizli Kemalatı zahir olup kemalini bulsun ve cemali manevisi görünsün. O da sevinsin ve sevdirsin. Hem o acip kitabı bütün meanisiyle, hakaikiyle ders verecek birisini en birinci sayfeden ta nihayete kadar üstünde ders vere vere geçirecektir. Ta nihayete kadar üstünde ders vere vere geçirecektir. Aynen öyle de Nakkaş-ı Ezeli şu kainatı, kemalatını ve cemalini ve hakaik esmasını göstermek için öyle bir tarzda yazmıştır ki bütün mevcudat hadsiz cihetlerle nihayetsiz kemalatını ve esma ve sıfatını bildirir, ifade eder. Elbette bir kitabın manası bilinmezse hiçe sukut eder. Bahusus böyle her bir harfi binler manayı tazammun eden bir kitap sukut edemez ve ettirilmez. Öyleyse o kitabı yazan elbette onu bildirecektir. Her taifenin istidadına göre bir kısmını anlattıracaktır. Hem umumunu en am nazarlı, en külli şuurlu, en mümtaz istidatlı bir ferte ders, bir ferde ders verecektir. En mümtaz istidatlı bir ferde ders verecektir. Öyle bir kitabın umumunu ve külli hakaikini ders vermek için gayet yüksek bir seyr-i sülük ettirmek hikmeten lazımdır. Yani birinci sayfası olan tabakat-ı kesretin en nihayetinden tut ta münteha sayfası olan daire-i ehadiyete kadar bir seyaran, bir seyaran ettirmek lazım geliyor. İşte şu temsil ile mi'racın ulvi hikmetlerine bir derece bakabilirsin. Şimdi makamı istimada olan mülhide bakıp kalbini dinleyeceğiz. Ne hale girdiğini göreceğiz. İşte hatıra geliyor ki onu, onun kalbi diyor, ben inanmaya başladım fakat iyi anlayamıyorum. Üç mühim müşkülüm daha var. Birincisi şu mi'racı azim niçin Muhammed-i Arabi aleyhissalatü vesselama mahsustur? İkincisi o zat nasıl şu kainatın çekirdeğidir dersiniz. Kainat onun nurundan halk olunmuş. Hem kainatın en ahir ve en münevver meyvesidir. Bu ne demektir? Üçüncüsü sabık beyanatınızda diyorsunuz ki alemi ulviye Alemi ulviye çıkmak, şu alemi arziyedeki asarların makinelerini, tezgahlarını ve netaicinin mahzenlerini görmek için uruç etmiştir. Ne demektir? El cevap, birinci müşkülünüz otuz adet sözlerde tafsilen halledilmiştir. Yalnız şurada Zat-ı Ahmedi'nin aleyhissalatü vesselam kemalatına ve delail-i nübüvvetine ve o mi'rac-ı azama en elyak olduğuna icmali işaretler nevinde bir muhtasar fihriste gösteriyoruz. Şöyle ki evvela Tevrat, İncil, Zebur gibi kütübü mukaddeseden pek çok tahrifata maruz Oldukları halde şu zamanda dahi Hüseyin-i Cisri gibi bir muhakkik nübüvvet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam dair yüz on dört işari beşaretleri çıkarıp Risalet-i Hamidiye'de göstermiştir. Saniyen tarihçe, tarihçe sabit şık ve satih gibi meşhur iki kahinin nübüvvet-i Ahmediye'den Aleyhisselatü Vesselam biraz evvel nübüvvetine ve ahir zaman peygamberi ve ahir zaman peygamberi o olduğuna beyanatları gibi çok beşaretler sahih bir surette tarihen nakledilmiştir. Salisen Veladet-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam gecesinde Kabe'deki sanemlerin sukutuyla Kisra-i Faris'in sarayı meşhuresi olan eyvanı inşikak etmesi gibi irhasat denilen yüzer harika tarihçe meşhurdur. Rabian bir orduya parmağından gelen suyu içirmesi ve camide bir cemaati azime huzurunda kuru direğin minberin naklinden dolayı müfarakat-ı Ahmediye'den Aleyhisselatü Vesselam deve gibi enin ederek ağlaması, vanşakkal kamer nassı ile şakkı kamer gibi muhakkiklerin tahkikatıyla bine bali mucizatla serfiraz olduğunu tarih ve siyer gösteriyor. Hamisen dost ve düşmanın ittifakıyla ahlakı hasenenin şahsında en yüksek derecede ve bütün muamelatının şehadetiyle secayayı samiye vazifesinde ve tebliğatında en âli bir derecede ve din-i İslam'daki mehasin ahlakın şehadetiyle şeriatında en âli hisal-i hamide en mükemmel derecede bulunduğuna ehli insaf ve dikkat tereddüt etmez. Sadisen onuncu sözün ikinci işaretinde edildiği gibi onuncu sözün ikinci işaretinde işaret edildiği gibi uluhi, uluhiyet muktezai hikmet, uluhiyet muktezai hikmet olarak tezahür istemesine mukabil en azami bir derecede Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam dinindeki azami ubudiyetiyle en parlak bir derecede göstermiştir. <clears throat> Hem Halik-i alemin nihayet kemaldeki cemalini bir vasıta ile göstermek ve muktezai hikmet ve hakikat olarak istemesine mukabil en güzel bir surette gösterici ve tarif edici bir bedahe o zattır. Hem sani alemin nihayet cemalde olan kemali sanatı üzerine enzar dikkati celbetmek, teşhir etmek istemesine mukabil en yüksek bir sada ile dellallık eden yine bil müşahede o zattır. Hem bütün alemlerin Rabbi kesret tabakatında vahdaniyetini ilan etmek istemesine mukabil tevhidin en azami bir derecede bütün meratibi tevhidi ilan eden yine bir zarure o zattır. Hem sahibi alemin nihayet derecede asarındaki cemalin işaretiyle nihayetsiz hüsnü zatisini ve cemalinin mehasinini ve hüsnünün letaifini aynelerde muktezai hilkat, muktezai hakikat ve hikmet olarak görmek ve göstermek istemesine mukabil en şaşalı bir surette aynedarlık eden ve gösteren ve sevip ve başkasına sevdiren yine bir bedahe o zattır.
Hem şu arayı alemin saniyi gayet harika mucizeleri ile ve gayet kıymetler cevahirler ile dolu hazineyi gaybilerini izhar ve teşhir istemesi ve onlarla kemalatını tarif etmek ve bildirmek istemesine mukabil en azami bir surette teşhir edici ve tavsif edici ve tarif edici yine bilbedahe o zattır. Hem şu kainatın sani, şu kainatı envaı acayip ve zinetlerle süslendirmek suretinde yapması ve zişur mahlukatını seyir ve tenezzüh ve ibret ve tefekkür için ona idhal etmesi ve mukteza hikmet olarak onlara o asar ve sanayinin sanayinin manalarını, hikmetlerini, manalarını, kıymetlerini ehli temaşa ve tefekküre bildirmek istemesine mukabil en azami bir surette cin ve inse, belki ruhanilere ve melaikelere de Kur'an-ı Hakim vasıtasıyla rehberlik eden yine bilbedahe o zattır. İşte şu kainatın hakimi hakimi, şu kainatın tahavvülatındaki maksat ve gayeyi tazammun eden tılsım-ı muğlakını ve mevcudatın nereden nereye ve ne oldukları olan şu üç suali müşkilin muammasını bir elçi vasıtasıyla umum zişurlara açtırmak istemesine mukabil en vazıh bir surette ve en azami bir derecede hakaiki Kur'aniye vasıtasıyla o tılsımı açan ve o muammayı halleden yine bilbedahe o zattır. Hem şu alemin sani zülcelali bütün güzel masnuatıyla kendini zişur olanlara tanıttırmak ve kıymetli ve kıymetli nimetlerle kendini onlara sevdirmesi biz zarure onun mukabilinde zişuur olanlara marziyatı ve arzuyu ilahiyelerini bir elçi vasıtasıyla bildirmesini istemesine mukabil en âlâ ve ekmel bir surette Kur'an vasıtasıyla o marziyat ve arzuları beyan eden ve getiren yine bilbedahe o zattır. Hem Rabbül Alemin meyve-i alem olan insana alemi içine alacak bir vüs'at-i istidat verdiğinden ve bir ubudiyeti külliyeye müheyya ettiğinden ve hissiyatça kesrete ve dünyaya müptela olduğundan bir rehber vasıtasıyla yüzlerini kesretten vahdete, faniden bakiye çevirmek istemesine mukabil en azami bir derecede, en ebla bir surette Kur'an vasıtasıyla en ahsen bir tarzda rehberlik eden ve risaletin vazifesini en ekmel bir tarzda ifade eden yine bilbedahe o zattır. İşte mevcudatın en eşrefi olan zihayat ve zihayat içinde en eşref olan zişur ve zişur içinde en eşref olan hakiki insan ve hakiki insan içinde geçmiş vezaifi en azami bir derecede en ekmel bir surette ifa eden zat elbette o mi'racı azim ile Kab-ı Kavseyn'e çıkacak. Saadet-i ebediye kapısını çalacak, hazineyi rahmetini açacak, imanın hakaik-i gaybiyesini görecek yine o olacaktır. Sabiyan bil müşahede şu masnuatta gayet güzel tahsinat, nihayet derecede süslü tezyinat vardır. Ve bilbedahe şöyle tahsinat ve tezyinat onların saniyinde gayet şiddetli bir irade-i tahsin ve kastı tezyin var olduğunu gösterir. Ve irade-i tahsin ve tezyin e, ise biz zarure o sanide sanatına karşı kuvvetli bir rağbet ve kutsi bir muhabbet olduğunu gösterir. Ve masnuat içinde en cami ve letaifi sanatı birden kendinde gösteren ve bilen ve bildiren ve kendini sevdiren ve başka masnuattaki güzellikleri maşallah deyip istihsan eden bilbedahe o zat, bilbedahe o sanat perver ve sanatını çok seven sani'nin nazarında en ziyade mahbub o olacaktır. İşte masnuattaki, işte masnuatı yaldızlayan mezaya ve mehasine ve mevcudatı ışıklandıran letaif ve kemalata karşı Subhanallah, maşallah, Allahu Ekber diyerek semavatı çınlattıran ve Kur'an'ın nagamatı ile kainatı velveleye verdiren, istihsan ve takdir ile tefekkür ve teşhir ile tefekkür ve teşhir ile zikir ve tevhid ile ber ve bahri cezbeye getiren yine bir müşahede o zattır. İşte böyle bir zat ki es-sebebü kel fail, bir şeye sebep olan, bizzat onu yapan gibidir. Sırrınca bütün ümmetin işlediği hasenatın bir misli onun kefe-i mizanında bulunan ve umum ümmetinin salavatı onun manevi kemalatına imdat veren ve risaletinde gördüğü vezaifin netaicini ve manevi hücre manevi ücretleriyle beraber rahmet ve muhabbet-i ilahiyenin nihayetsiz feyzine mazhar olan bir zat elbette miraç merdiveniyle elbette miraç merdiveniyle cennete, Sidretül Münteha'ya, arşa ve Kab-ı Kavseyn'e kadar gitmek aynı hak, nefsi hakikat ve mahz-ı hikmettir. İkinci müşkül. Ey makamı istimadaki insan, şu ikinci işkal ettiğin hakikat o kadar derindir, o kadar yüksektir ki akıl ona ne ulaşır ne de yanaşır. İlla nur iman ile görünür. Fakat bazı temsilat ile hakikatin vücudu fehme takrib edilir. Öyleyse bir nebze takribe çalışacağız. İşte şu kainatta nazarı hikmetle bakıldığı vakit azim bir şecere manasında görünür. Şu kainata nazarı hikmetle bakıldığı vakit, şu kainata nazarı hikmetle bakıldığı vakit azim bir şecere manasında görünür. Ve şecerenin nasıl dalları, yaprakları, çiçekleri, meyveleri vardır. Şu şecere-i hilkatin de bir şıkkı olan alem-i süflinin anasır, dalları, nebatat ve eşcar yaprakları, hayvanat, çiçekleri, insan meyveleri hükmünde görünür. İnsan meyveleri hükmünde görünür. Sani Zülcelal'in ağaçlar hakkında cari olan bir kanunu elbette şu şecere-i azamda da cari olmak muktezayı ismi hakimdir. Öyleyse muktezayı hikmet şu şecere-i hilkatin de bir çekirdekten yapılmasıdır. Hem öyle bir çekirdek ki alemi cismaniden başka sair alemlerin numunesini ve esasatını cami olsun. Çünkü binler muhtelif alemleri tazammun eden kainatın çekirdek aslisi ve menşei kuru bir madde olamaz. Madem şu şecere-i kainattan daha evvel o nevden başka şecere yok, öyleyse ona menşe ve çekirdek hükmünde olan mana ve nur elbette yine şecere-i kainata bir meyve libasının giydirilmesi yine Hakim isminin muktezasıdır. Çünkü çekirdek daima çıplak olamaz. Madem evveli fıtratta meyve libasını giymemiş, elbette ahirde o libası giyecektir. Madem o meyve insandır ve madem insan içinde sabıkan ispat edildiği üzere en meşhur meyve ve en muhteşem semere ve umum ve umumun nazarı dikkatini celbeden ve arzın nısfını ve beşerin humsunun nazarını kendine hasreden ve mehasini maneviyesi ile alemi ya nazarı muhabbet veya hayretle kendine baktıran meyve ise Zat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam'dır. Elbette kainatın teşekkülüne çekirdek olan nur, onun zatında cismini giyerek en ahir bir meyve suretinde görünecektir. Ey müstemi, şu acip kainat-ı azime bir insanın cüz'i mahiyetinden halk olunmasını istib'at, istib'at etme. Bir nevi alem gibi olan muazzam çam ağacını buğday tanesi kadar bir çekirdekten halk eden Kadir-i Zülcelal şu kainatı Nur-u Muhammedi'den aleyhissalatü vesselam nasıl halk etmesin veya edemesin? İşte şecere-i kainat, şecere-i tuba gibi gövdesi ve kökü yukarıda, dalları aşağıda olduğu için aşağıdaki meyve bakımından ta çekirdeki asli makamına kadar nurani bir hayt-ı münasebet var. İşte Miraç o hayt-ı münasebetin gılaflı ve suretidir ki Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam o yolu açmış, velayetiyle gitmiş, risaletiyle dönmüş ve kapıyı da açık bırakmış. Arkasındaki evliya-i ümmeti ruh ve kalp ile o cadde-i nuranide Mi'rac-ı Nebevi'nin gölgesinde seyr-i sülük edip istidatlarına göre makamat-ı aliyeye çıkıyorlar. Hem sabıkan ispat edildiği üzere şu kainatın sani birinci işkalin cevabında gösterilen makasıt için şu kainatı bir saray hükmünde yapmış ve tezyin etmiştir. O makasıdın medarı Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam olduğu için kainattan evvel sani kainatın nazarı inayetinde olması ve en evvel tecellisine mazhar olmak lazım geliyor. Çünkü bir şeyin neticesi, semeresi evvel Düşünülür. Demek vücuden en ahir, manende en evveldir. Halbuki Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam en hem en mükemmel meyve hem bütün meyvelerin medarı kıymeti ve bütün maksatların medarı zuhuru olduğundan en evvel tecelli icada mazhar onun nuru olmak lazım gelir. Üçüncü müşkülün o kadar geniştir ki bizim gibi dar zihinli insanlar istib'a, istiab ve ihata edemez. Fakat uzaktan uzağa bakabiliriz. Evet, alemi süflinin manevi tezgahları ve külli kanunları avalimi ulviyededir ve mahşeri masnuat olan küreyi arzın hadsiz mahlukatının netaici amalleri, amalleri ve cin ve insin semerat efalleri yine avalimi ulviyede temessül eder. Hatta hasenat cennetin meyveleri suretine, seyyiat ise cehennemin zakkumları şekline girdikleri pek çok emarat ve pek çok rivayatın, rivayatın şehadeti ile ve hikmet-i kainatın en Hikmet-i kainatın ve ismi hakimin iktizasıyla beraber Kur'an-ı Hakim'in işaret'i gösteriyor. Evet, zeminin yüzünde kesret o kadar intişar etmiş ve hilkat o kadar teşarup, teşarrup etmiş ki bütün kainatta münteşir umum masnuatın pek çok fevkinde ecnas-ı mahlukat ve esnaf-ı masnuat küre-i zeminde bulunur, değişir. Daima dolup boşalır. İşte şu cüz'iyat ve kesretin menbaları, madenleri elbette külli kanunlar ve külli tecelliyat-ı esma iyedir ki o külli kanunlar, o külli tecelliler ve o muhit esmaların mazharları da bir derece basit ve safi ve her biri birer alemin arşı ve sakfı, arşı ve sakfı ve her bir ve bir alemin merkezi tasarrufu hükmünde olan semavattır ki o alemlerin birisi de Sidretül Münteha'daki Cennetül Me'vadır. Yerdeki tesbihat ve tahmidat o cennetin meyveleri suretinde muhbir-i sadıkın ihbarı ile temessül ettiği sabittir. İşte bu üç nokta gösteriyorlar ki yerde olan netaiç ve semeratın mahzenleri oralardadır ve mahsulatı o tarafa gider. Demek, demek ki havai bir elhamdülillah kelimem nasıl mücessem bir meyve-i cennet olur? Demek ki havai bir elhamdülillah kelimem nasıl mücessem bir meyve-i cennet olur? Çünkü sen gündüz uyanık iken güzel bir söz söylersin, güzel bir söz söylersin. Bazen rüyada güzel bir elma şeklinde yersin. Gündüz çirkin bir sözün gecede acı bir şey suretinde yutarsın. Gündüz çirkin bir sözün gecede acı bir şey suretinde yutarsın. Bir gıybet etsen murdar bir et suretinde sana yedirirler. Öyleyse şu dünya uykusunda söylediğin güzel sözlerin ve çirkin sözlerin, güzel sözlerin ve çirkin sözlerin meyveler suretinde uyanık alemi olan ahirette yersin ve yemesini istibat etmemelisin.